Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün pazartesi günü iddaa bültenine bakacağız. Hangi maçlar var, neler var, neler yok. Bunlar arkadaşlar konuşacağız. İdeallerden sizlere paylaşımlarda bulunacağım. Bundan önce arkadaşlar sizden isteğim kanala abone olup videoyu beğenirseniz arkadaşlar sevinirim. Sizlerin de bu arada maç tahminleri varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka maç görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Evet, şimdi hızlı hızlı hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız pazartesi gününden Çaykur Rizespor Sivasspor'la oynayacak. Rizespor son haftalarda küme düşmüş olmasına rağmen etkili bir futbol oynuyor. Artık kaybedecek bir şeyler olmadığı için gayet güzel işte yedi atıyorlar. üç bir kazandılar son maçında. Böyle rahat futbol oynayarak kazanmaya başladılar. Son beş maçlarında zaten üç tane galibiyet elde etmiş Rizespor takımı. Sivasspor takımına baktığım zaman da ne yaptı Sivasspor takımı? Türkiye Ligi'nde kupa finaline çıkmayı başardı. Alanyaspor'la son oynamış olduğu maçını bir birlik bir beraberlik elde ettiler orada. Yani bu durumda orada artık Türkiye Kupası finaline çıkacak takım oldu orada. Sivasspor takımında da moraller yerinde. E burada baktığımız zaman da küme düşmüş bir Çaykur Rizespor takımı var. İşte Sivas'ta moraller iyi. Mutlaka bu maçta da gollü geçecektir. E, Rizespor son haftalarda oynadığı gibi yine normal ofans, sırf hücum oynamasını ben bekliyorum arkadaşlar. Hatta maç sonu ben Rize'nin de yenileceğini düşünmüyorum. Yani kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani bir sıfır çifte şans olma olasılığı bence yüksek bir karşılaşma. Fakat ben iki takımdan goller bekliyorum arkadaşlar burada. Her iki takım golü K G var şeklinde bir elli gibi gayet idealden oran almak isterseniz burada bu şekilde değerlendirmede bulunabilirsiniz. Geçtim bir diğer mücadele, Galatasaray Adana Demirspor ağırlıyor. Kendi evinde son maçı, yani seyircisi önünde son maçına çıkacak Galatasaray takımı. Formsuz bir Galatasaray takımı var zaten. Rakip de formsuz. Adana Demirspor'a baktığım zaman da son oynamış oldukları dört maçın dördünde kaybetmişler. Kadro yapısına baktığımız zaman da Adana Demirspor aslında etkili bir kadroya sahip. Vargaslar, Mario Balotelli'ler, Hasan Bangola gibi etkili oyuncular var. Fakat oynamış oldukları son dört maçta dört mağlubiyet elde eden bir Adana Demirspor takımı var burada. Yani mağlubiyet üstüne mağlubiyet alıyorlar. Artık oyuncular herhalde ligi bir bırakmış, salmış. Hiç daha önceden de söylediğim gibi bunların kazanma niyetleri yok gibisinden. Yani salmış gibiler. Fakat burada da şimdi Galatasaray'la oynadıkları için belki biraz kendini gösterme şeyleri olabilir bunların. Hani lig bitti ya zaten, bir transfer için hani böyle büyük takıma ben gideyim işte Galatasaray, Beşiktaş, Fener her neyse gideyim diye bunlar biraz kendini gösterebilirler. Yani sağ solu belli olmayacak bir mücadele. O yüzden bir de Galatasaray'a bakalım şimdi. Galatasaray'da çok formda olduğu söylenemez. Bir kazanıyor, bir berabere kalıyor, işte bir yeniliyor. Ne yaptıkları belli değil Galatasaray takımının da. Bunun için arkadaşlar burada aslında şöyle bir baktığım zaman da deplasmanda da oynamış olduğu son dört maçta attığı gol sayısı sıfır Adana Demirspor'un.
Galatasaray'a baktığımda da burada Galatasaray seyircisi önünde maça çıkacağı için en azından bu maçı kazanmak isteyecektir, almak isteyecektir. Ve iki takıma baktığım zaman ben iki gol yiyeceğini düşünmüyorum Galatasaray'ın. Yani deplasman bir buçuk alt burada arkadaşlar. bir otuz dört gibi bir oran var. Değerlendirmek isterseniz bu şekilde değerlendirmelerde bulunabilirsiniz. Evet, geldim bir diğer mücadele, İngiltere'deyiz ve Newcastle Arsenal'le oynayacak. Arsenal son maçını ne yaptı? Tottenham'da oynadılar ve Tottenham'a karşı üç sıfır mağlup oldular. Fakat kırmızı kart falan gördüler o maçta da. O yüzden yani burada Arsenal bu maçı çok çok önemseyecektir. Yani kazanması gereken bir mücadele olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü arka tarafı iyice orada Arsenal'in sıkışmış bölümde. O yüzden burada arkadaşlar Newcastle'ın küme düşme açısından baktığım zaman da Newcastle takımını kendi normal sırada, yani küme düşmeyle bir ilgisi derdi falan yok. O yüzden normal maçına çıkıp oynamasını ben bekliyorum. Zaten Newcastle takımı da oynamış olduğu son iki maçını kaybetti. Burada da Newcastle takımı ne yaptı? Manchester City'ye yenildiler beş sıfır ve Liverpool'a kaybettiler bir sıfır. Yani oynamış oldukları ligin en iyi iki takımı zaten. Bunlara kaybettiler. Şimdi de Arsenal'le oynayacaklar. Tabii ki de Arsenal burada bu puanı isteyecektir. O yüzden Arsenal bir adım önde arkadaşlar. Yani böyle zor maç olur ama öyle kolay maç olmaz. Ama maçın sonunda ben Arsenal'in kazanmasını bekliyorum. Arsenal kazanır arkadaşlar bana göre. Zor maç ardından Arsenal kazanır. Maç sonu iki bir altmış üç gibi bir oranı var. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, İtalya Ligi'nden Juventus Lazio karşılaşması var. Burada da beşinci lig için büyük bir kapışma var burada arkadaşlar. Gerçekten de işte Lazio, Roma, Atalanta, Fiorentina gibi takımların burada büyük bir beşincilik mücadelesi olacağını düşünüyorum. Ben orada bir beşincilik kapışması olacak. Çünkü İtalya Ligi'nde ilk dört demek Şampiyonlar Ligi demek, beşinci demek de UEFA Avrupa Ligi demek. O yüzden burada bu dört takım açısından puanları zaten dip dibe, çok yakın. iki üç puan böyle arası dört takımda büyük bir çekişme içinde. O yüzden Lazio'nun burada mutlak puana ihtiyacı var. E, oynamış olduğu zaten son iki maçını da kazandılar Lazio takımı. Lazio Spezia'ya karşı dört üçlük bir galibiyet elde etmişti deplasmanda. O maçın ardından gelip kendi evinde de Sampdoria takımını iki sıfır mağlup etmeyi başardılar. Lazio iki maçta altı puanı topladı. Şimdi burada Juventus deplasmanına gidiyorlar. Zor bir maç. Çok zor bir maç olacağını düşünüyorum zaten. Ama fakat burada gol bulmaları gereken bir mücadele. O yüzden kendi oyunlarını yine oynamasını ben bekliyorum. Peki Juventus takımına baktığımız zaman Juventus neler yaptı? Juventus takımı da hafta içi oynamış olduğu bir İtalya Kupası maçı vardı. Inter'le oynadılar onlar da. Inter'e işte bir sıfır geriye düştüğü maçı ikinci yarıda iki bir e, öne geçmeyi başardılar. Fakat yemiş oldukları son dakikalara bir golle iki iki maç uzatmaya gitti. dört iki kaybettiler Inter'e. Yani İtalya Kupası'nda kaybetmiş oldu burada Juventus takımı.
Şimdi zaten bu ligde Milan'la Inter büyük bir şampiyonluk yarışı içinde. Yani şampiyon bakalım kim olacak İtalya Ligi'nde arkadaşlar, varsa yorumlara bekliyorum. Sizce şampiyon kim olur? Milan mı olur, Inter mi olur? Çünkü artık son iki maç. O yüzden on yıl aradan sonra Milan takımı mı şampiyon olacak yoksa Inter gidip şampiyonluğu Milan'ın elinden alacak mı? Kendi görüşlerinizi yorumlara belirtin arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Juventus takımında burada moraller bir tık düşüşte. Kupayı da kaybettiler çünkü. O yüzden Lazio'da puan ihtiyacı olduğundan dolayı arkadaşlar mutlaka gol bulması gerekiyor. E, Juventus zaten artık Şampiyonlar Ligi'ni garantiledi arkadaşlar. Öyle ne iki olur ne üç, muhtemelen üçüncü bitirirler ligi. O yüzden Juventus Lazio maçının karşılıklı gol var olmasını bekliyorum. bir elli gibi bir oranı var. Diğer bir tercihim ise iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onun da bir doksan gibi bir oranı var. Değerlendirmek isterseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, geçtim bir diğer mücadeleye. Silkeborg'la Midtjylland takımların mücadelesi var. Şimdi bu ligde de arkadaşlar bu iki takım ligin en iyi iki takımları gibi bir şey yani. Ve gol atma başarısı gösteren takımlar. Her iki takımın birbirine gol atması burada çok normal olarak ben görüyorum. Çünkü her iki takıma baktığım zaman da genel olarak hep gol atmayı başarmışlar. En azından bir iki takım gol burada değerlendirmesi yapılabilir olduğunu düşünüyorum ben. İki takımın golü bir kırk oran açmışlar şu anda. Bu maçı da ayrıyetten bu şekilde değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Molde takımının maçı var arkadaşlar. Deplasmanda oynayacak Molde. Molde'nin bir seksen beş gibi bir oranı var. Şimdi o e, ligde zaten Molde çok bilindik takım. Yıllardan beri bilindik takım. Fakat bu sezon lige kötü bir başlangıç sergilediler. Fakat işte oynamış olduğu son maçı kazandılar. Kendi evinde üç sıfır. E, şimdi deplasmana gidiyorlar. Mutlak burada da galibiyet elde etmesi bekleniyor. Yani bu Molde takımının. Burada da hatta ben kazanmasını bekliyorum. Yüksek orandan değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa, oynamak isteyen arkadaşlar Molde kazanır. Yani maç sonu iki değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. bir seksen beş gibi bir oranı var çünkü. O takım lige ne kadar kötü başlasa da o e, ligin en favori yani şampiyonluk açısından takımıdır her zaman. Molde takımı bilindik takımdır çünkü. O yüzden ben burada bir yüksek oranda maç sonu iki değerlendirmesi yapmak isteyen arkadaşlar varsa bu karşılaşmayı da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, genel olarak tüm tahminlerimi paylaştım arkadaşlar sizlerle. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminleri varsa yorumlara bekliyorum. Maç düşüncelerinizi, maç tahminlerinizi yorumlara yazın. Bir de like atın arkadaşlar. Like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.